Cide, doğduğum eşsiz benzersiz memleket. Ne iyi etmişti anam beni bu cana yakın memlekette doğurmuş diyor Rıfat Ilgaz. Evet, bugün Cide'deyiz. Doğasıyla, deniziyle, güneşiyle, insanıyla, toprağıyla, nefesiyle, sarı yazması ve tabii ki Rıfat Ilgaz'ıyla, sarımsağıyla, mantarıyla, balıyla memleketim Cide'deyiz.
Cide deyince akla ilk gelen sarı yazma. Sarı yazma denildiğinde de yine akla ilk gelen Cide.
Evet, bugün çok duygulandık çünkü elma pekmezi yapıyoruz. Elma pekmezinin dumanının altında gözlerimiz yaşardı hepimizin.
Yaşarmak üzere.
Rahmetli Rıfat Ilgaz'ı memleketimde sevgiyle, saygıyla anıyoruz. Ben denesem yapabilir miyim acaba?
Vallahi bir deneyin.
Olmuyor değil mi? Beceremedim. <laughs> Türkiye'nin her yeri çok güzel ama Cidem bir başka güzel. Memleket gibisi yok.
Memleket Gibisi Yok yeni bölümüyle Pazar günü Kanal 7'de.